Mehmet abi merhaba, nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim abi. Abi ablam da abim de yanımda buralarda, haberin olsun.
Bak kardeşim, telefonundan telefonumu hemen siliyorsun. Çünkü neden dersen senin abilerin ablalarınla benim abilerim ablalarım aynı şeyler değil. Sana yanındaki abi ve ablalarınla mutluluklar diliyorum kardeşim. Allah yolunu açık etsin. Vay be, 10 sene sonra memleketime geldim. Abiler ablalar bile değişmiş. Duyuyorsun değil mi kral abim Enver Yılmaz? Söz sende.
Her şey menfaat olmuş kardeş. Dostluklar sahte. Canım gülüm diyenler olmuş hep kahpe. Lambalar altında pusu kuranlar. Ampulleri yakınca sevda sananlar. Aslan olmuş kardeş, çarçakallar. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Biliyor musun? Yüreğim yaşıyor battal altı, at pazarı olmuş beynim. Gazi Osman'ı yaşıyorum, Yavuzlar olmuş yüreğim. Zeytinköy çünçün olmuş bedenim. Yeni doğan kokuyorum. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün kardeş, elbet bir gün.
Her şey menfaat olmuş, dostluklar sahte. Canım gülüm diyenler olmuş hep kahpe. Aslanlar yere çökmüş, çakal çıkmış tahta. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Aslanlar yere çökmüş, çakal çıkmış tahta. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Elbet bir gün güneş bana doğar. Anam babam camdan yola bakar. Ama mutluluktan gözyaşlar akacak. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Ama mutluluktan gözyaşlar akacak. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün.
Lambalar altında pusu kuranlar, ampulleri yakınca sevda sananlar, aman aslan olmuş tüm çakallar. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Matalan tat pazara, Gazi Osman Yavuzlar. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Elbet bir gün güneş bana doğar. Anam babam camdan yola bakacak. Ama mutluluktan gözyaşlar akacak. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün. Ama mutluluktan gözyaşlar akacak. Elbet bir gün kardeş, elbet bir gün.